Sayın Genel Başkan. Sizin yaptıklarınızın, yapacaklarınızın teminatı olduğunu ben içselleştirdim. Misal, somut örnek vermek gerekirse Sayın Genel Başkan yakın zamanda, çok değil, üniversitelerde başörtü sorunu tam olarak çözülmediği zamanlarda dedi ki bizim böyle bir sorunumuz yok. Getirin kardeşim, sonuna kadar destek veririz dedi. Karşı tarafın kimyası bozuldu. Çünkü buradan rant bekliyorlardı. Ama Sayın Genel Başkan o rantı vermedi onlara. Burada ben bunu siyaseten söylediğine inanmıyorum Sayın Genel Başkanım. Bunu samimiyetle söylediğini, son yıllardaki uyguladığı politikalarla teşkilatlarındaki yenileştirme de dahil buna. Ee, çok radikal bakan insanları teşkilatlardan e, uzakta tutma çabası da dahil ol, ol, olduğunu bildiğim için bu çalışmalarını, bu faaliyetlerini samimi buluyorum. Bu helalleşme noktasının çok daha samimi bir boyuta geleceği noktasında da inancımı belirtmek istiyorum. Ben kendisinden Alevi vatandaş olduğu için ayrıca bir helallik alıyorum bir Sünni olarak. Bizi kodladılar uzun yıllar boyunca Sünni ailelerde. Alevilerin yaptığı yenmez dediler. Alevilerden kız alınmaz dediler. Biz de aklımız belli bir noktaya gelene kadar bu saçma sapan söylemlerle etkilendik, etkisi altında kaldık, haklarına girdik. Ben de bir Muharrem Kaşıtoğlu olarak bununla ilgili helallik talep ediyorum.